Ben kardeşi seveyim ya. Ama seveyim seveyim bak ağlıyor ağlıyor. Ağlıyor kızım ağlıyor, cici yapayım ben bunu azıcık. Seveyim seveyim. Al tamam al al al. Cimri. Çok cimrisin ya. Ver. E, al diyorsun.
Rüya bebek de bizimle anneanneye gelsin mi? Bebek bizimle Esra'ya gelsin mi?
İyi bari ben de bunu seveyim bari. Ama be, birazcık seveyim ben de oynayayım seninle. Seveyim seveyim cici yapayım cici.
İyi, babayı sen sev o zaman. Oy, senin mi o? Kardeş. Kardeşi Esra teyzeye götürelim mi? Kardeşini götürelim mi Esra teyzene? Tamam. Esra teyzen sevsin mi onu? Sevsin mi Esra teyzen? Tamam.
İyi ben de o zaman bu bebeği alayım. Ben de bu bebeği seveyim o zaman. Ama bunu ben aldım. Bu benim bu be... Ama benim benim bu benim. Onu mu alayım? Ya al demiyor musun?
Hangisini alsın baban? Kardeşi mi alsın?
Ha, bunu mu alayım?
Sen kardeşi seviyor musun Rüya? Hü.
Hadi çamaşırları as. As çamaşırlarını as hadi. Ne yapıyorsun sen Rüya? Hadi çamaşırlarını as hadi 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 as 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 as. As çamaşırlarını as. Ne yapıyorsun sen? Çamaşır mı asıyorsun? Astın mı? Asamamışsın ki ama. Ah. Ee, çamaşır astın, çamaşırı geri çıkardın. Rüyacığım. Rüyacığım. Yeter ağlama artık Rüyacığım. Bak bana bak bana. Şşt.
Ne yapıyorsun sen? Gel gel. Çok astın, yeter bu kadar, gel. Gel, çok astın. Çok çamaşır astın, gel. Rüyacığım. Şip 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 şip. Gel bana doğru gel, koş bana.
Koş babaya doğru. Sarıl babaya.
Canım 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 canım. Canım. Canım canım canım. Canım. <laughs> Canım, ay düştüm ben ya. Geldin mi? Geldin mi kızım? Hoş geldin. Aa, geliyor Rüya geliyor. Canım. Canım. Hoş geldin. Rüya dışarı çıkalım mı? Aa, düşürdü beni ya bu kız ya. Düşürdü beni bu kız ya. Ne yapıyorsun sen ya? İttin mi beni? Kaldır hadi beni. Hadi kaldır beni. Hop. İttim. Geldim. Ay. Ne yaptın bana ya? Kaldır beni ama artık. Evet, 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 evet.